Hocalarım merhaba. 7528 Öğretmenlik Mesleği Kanunu Çözümlü Sorular Bölüm 2'den devam edeceğiz. Bu sorularda size cezaları kavratmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Birinci soru 7528 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ders yılını tanımlar? Öğretmenlerin mezun oldukları öğretim programına bağlı olarak atandıkları öğretmenlik alanını. Ders yılının başladığı tarihten ertesi ders yılının başladığı tarihe kadar geçen süreyi. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi eğitim kurumlarında derslerin başladığı günden derslerin kesildiği güne kadar geçen süreyi, eğitim kurumlarının anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise şeklinde düzeylerini, bakanlığa bağlı eğitim kurumlarında bulunması gereken yönetici ve öğretmen sayısını. Bir düşün hocam, hadi verelim cevabını. C şıkkı olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi eğitim kurumlarında derslerin başladığı günden derslerin kesildiği güne kadar geçen süreyi. Buradaki anahtar kelime size ders yılını sorarsa içinde kesilme ibaresini, kesilme kavramını arayacaksınız. İkinci soru. Burak öğretmen akademi eğitimi sırasında ders işlenişini bozmuş ve sürekli geç gelip erken ayrılmayı alışkanlık haline getirmiştir. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Burak öğretmen hangi cezayı almalıdır? Akademiden çıkarma, ödeme kesintisi, kınama, uyarı, kıdem ilerlemesinin durdurulması. Ver cevabını hocam. Açıyorum. Burak öğretmen kınama cezası alacak. Çünkü ders işlenişini bozmuş ve sürekli geç gelip erken ayrılmayı alışkanlık haline getirmiş. Bu kınama cezasını gerektirir. Devam edelim. Burak öğretmen akademi eğitimi sırasında yapılan bir teorik sınavda kopya çekmeye teşebbüs ederken uygulama öğretmenine yakalanmış ve bunun sonucunda bir ceza almıştır. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Burak öğretmen hangi cezayı almalıdır? Ver hocam cevabını, ben de açıyorum. Kınama cezası alacak. Kopya çekmeye teşebbüs etmek kınama cezasını gerektirir. Dördüncü soru. Burak öğretmen akademi eğitimi sırasında sınıf içinde kullanılan akıllı tahtaya bilinçli olarak cep telefonunu fırlatmış ve tahtanın ekranının kırılmasına sebep olmuştur. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Burak öğretmen hangi cezayı almalıdır? Ver cevabını hocam. Açıyorum. Ödeme kesintisi cezası alacak. Bilinçli olarak sınıf içindeki bilgisayar ve işte malzemelere zarar vermenin karşıtı Ödeme kesintisi cezasıdır. Devam edelim. Burak öğretmen akademi eğitimine 4 gün boyunca gitmemiş. Arkadaşları sorduğunda hiçbir mazeretim yok, keyfe keder gelmedim diye cevaplamıştır. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Burak öğretmen hangi cezayı almalıdır? Ver cevabını hocam. Açıyorum. Ödeme kesintisi olacak. Yani şu, akademi eğitimine 4 gün boyunca mazeretsiz katılmazsanız ödeme kesintisi cezası alırsınız. 6. soru. Burak öğretmen akademi eğitimi sırasında bir olaya sinirlenmiş ve akademi eğitmenine cebir ve şiddet kullanmıştır. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Burak öğretmen hangi cezayı almalıdır? Ver hocam cevabını, açıyorum. Akademiden çıkarma cezası alacak Burak öğretmen. Yani akademi öğretmenine cebir ve şiddet kullanma karşısındaki ceza akademiden çıkarma olacak. 7. soru. Burak öğretmen akademi eğitimi sırasında dersleri iyi dinlememiş, sınav zamanı geldiğinde sınava kendisinin yerine ikizi olan Ahmet'i sınava sokmuştur. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Burak öğretmen hangi cezayı almalıdır? Açıyorum hocam. Akademiden çıkarma cezası alacak. Yani kendinizin yerine başkasını sınava sokarsanız bunun karşısındaki ceza akademiden çıkarma cezası olacak. 8. soru. Burak öğretmen akademi eğitimi sırasında ödeme kesintisi cezası almıştır. Arkadaşı Serkan'a benim maaşımdan hangi oranda kesinti yapılacak şeklinde soru yöneltmiştir. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Serkan öğretmen Burak öğretmene hangi cevabı vermiştir? Ver hocam cevabını. Açtım. 1/10 olacak. Ödeme kesintisi cezası 1/10 oranında olacak. Arkadaşlar sorularda kendimi feda ettim. Belki fark ettiniz. Videoları yararlı bulursanız lütfen arkadaşlarınıza da ulaştırınız. Şimdiden teşekkür ederim. 9. soru. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü soruşturmanın tamamlandığı günden itibaren kınama ve ödeme kesintisi cezalarını kaç gün içinde vermek zorundadır? Ver hocam cevabını. Açıyorum. 10 gün içinde kınama ve ödeme kesintisi cezalarını vermek zorundadır Uygulama Merkezi Müdürü. Buradan neyi anlıyoruz aynı zamanda? Kınama ve ödeme kesintisi cezasını kim verir? Uygulama Merkezi Müdürü. 10. soru. Disiplin cezasını gerektiren fiil ve davranışların işlenildiği tarihten itibaren nihayet nokta nokta yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğrar. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre boşluğa ne gelmelidir? Verdin hocam cevabını duydum. Ben de açıyorum. 2 yıl. 2 yıl içinde size disiplin cezası verilmezse bu zaman aşımına uğrar. Arkadaşlar konu bu kadardı. Soruların hepsini kendim yazdım. Umarım faydalı olur. Şimdiden hoşça kalın, başarılar.